Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün matematik dersimizde uzunluk ölçü birimlerinin kullanıldığı problemleri çözmeyi öğreneceğiz. Hemen bir resmi inceleyerek dersimize başlangıç yapalım. Resimlerde bir ağacın yıllara göre boyları gösterilmiştir. Bu ağaç dikildiğinde yüz kırk santimetre, iki yıl sonra iki metre uzunluğunda yani iki yüz santimetre uzunluğunda, altı yıl sonra da üç metre yani üç yüz santimetre uzunluğuna erişmiş. Şimdi resimlerdeki verilerle ilgili nasıl bir problem kurulabilir tartışınız diyor. Ee, çeşitli problemler kurabiliriz. Şimdi biz de bir sonraki sayfadan başlayarak iki tane problem kuracağız ve bu, bu problemleri çözeceğiz. İlk dikildiğinde yüz kırk santimetre olan bir çam fidanı iki yıl sonra iki metre boyunda olmuştur. Evet, bakın resimden edindiğim bilgilerle bir problem kuruyorum. iki yıl sonra iki metre boyunda olmuştur. Buna göre bu çam fidanı iki yılda kaç santimetre uzamıştır? Fidanın dikildiğinden iki yıl sonrasına kadar geçen sürede ne kadar boyunun uzadığını soruyoruz. Şimdi düşünecek olursak iki yıl sonra iki metre uzunluğa erişmişse iki yıl sonraki uzunluğundan yani iki metreden ilk dikildiği zamanki boy uzunluğunu yani yüz kırk santimetreyi çıkarırız ve iki senede kaç santimetre boyunun uzadığını buluruz. iki metre bildiğiniz gibi iki tane yüz santimetre yani iki yüz santimetreye eşittir. iki yüzden fidanın ilk dikildiği zamanki uzunluğu olan yüz kırk santimetreyi çıkardığımızda iki yüz ile yüz kırkın farkı altmış santimetre uzamıştır diye buluruz. Demek ki bu ağaç iki yılda altmış santimetre uzamıştır. Bir başka problem daha kurduk. Dikildiğinde yüz kırk santimetre uzunluğunda olan bu çam fidanının boyu altı sene sonra, bakın altı yıl sonra üç metre uzunluğa erişmiştir. Bu çam ağacı kaç metre, kaç santimetre uzamıştır? Yani altı senede kaç metre, kaç santimetre uzadığını soruyor. Evet, altı yıl sonraki boy uzunluğundan altı yıl sonraki boy uzunluğu üç metre. İlk dikildiğindeki boy uzunluğunu yani yüz kırk santimetreyi çıkararak kaç santimetre uzadığını buluruz. üç metre bildiğiniz gibi üç tane yüz santimetre, o da üç yüz santimetre demek. üç yüz santimetreden yüz kırk santimetreyi çıkardığımızda Bakın üç metreden yüz kırkı çıkaramam. yüz kırk santimetreyi çıkaramam. İşlem yapabilmem için birimleri birbirine dönüştürmem lazım. Metreyi o yüzden santimetre birimine dönüştürdüm. üç yüz santimetreden yüz kırk santimetreyi çıkarabilirim. üç yüz santimetreden yüz kırk santimetreyi çıkardığımızda yüz altmış santimetre buluyoruz. Bizden ne istiyordu? Kaç santimetre uzadığını sormuyordu. Kaç metre, kaç santimetre uzamıştır diye soruyordu. yüz altmış santimetreyi de metre ve santimetre cinsinden yazdığımızda yüz altmış santimetrenin yüzler basamağında bir, yani o metre miktarını söylüyor. bir metre. Geri kalan altmış santimetrede santimetre cinsinden uzunluğunu ifade ediyor. Dolayısıyla bu ağaç altı senede bir metre altmış santimetre uzamıştır deriz. Şimdi başka bir problemle örnek problemler kurup çözerek e, uzunluk ölçü birimleri ile ilgili problemleri çözmeye alışalım. Problemimiz yedi yüz otuz santimetre kumaşın dört yüz otuz santimetresi perde, iki yüz yirmi beş santimetresi masa örtüsü için kullanıldı. Kullanılmayan kaç santimetre kumaş kalmıştır? Şimdi arkadaşlar problem çözme aşamalarını uygulayacağız burada. Problemi anlama, plan yapma, problemi çözme ve en son çözümü kontrol etme. Dört aşaması var. İlk aşamamız problemi anlayalım. Kumaşın tamamı yedi yüz otuz santimetre. Perde için kullanılan kısmı dört yüz otuz santimetre. Masa örtüsü için kullanılan kumaş miktarı iki yüz yirmi beş santimetre. Bize, bizden neyi istiyor? Kullanılmayan, artan kumaş uzunluğunu soruyor. Kullanılmayan kaç santimetre kumaş kaldığını bulmamız istiyor. İsteniyor. İkinci aşamada şimdi problemi çözmek için plan yapacağız. Bu problemi nasıl çözeriz arkadaşlar? Perde ve masa örtüsü için kullanılan kumaş uzunluklarını toplayalım. Kumaşın tamamının uzunluğundan bulduğumuz toplam uzunluğu çıkaralım. Yani perde ve masa örtüsünün toplam uzunluğunu çıkaralım. Çözelim, çözme aşamasına geçiyoruz. Şimdi bu planımızı uygulayacağız. Evet, perde için dört yüz otuz santimetre, masa örtüsü için de iki yüz yirmi beş santimetre kumaş kullanılmıştı. İkisinin toplamı altı yüz elli beş santimetre yaptı. Perde ve masa örtüsü için toplam altı yüz elli beş santimetre kumaş kullanılmıştır. Şimdi toplam kalan kumaş miktarını bulmak için toplam kumaş miktarından, yani yedi yüz otuz santimetreden kullanılan kumaş miktarını, masa ve perde için kullanılan kumaş miktarını çıkardığımızda yedi yüz otuzdan altı yüz elli beşi çıkardığımızda yetmiş beş santimetre kalıyor. İşte kullanılmayıp kalan kumaş miktarı yetmiş beş santimetredir.
Bir de çözümümüzü kontrol etme aşaması var. Çözümü kontrol edelim. Şimdi yedi yüz otuz toplam kumaşın uzunluğu. yetmiş beş santimetre kalan kumaş miktarı yedi yüz otuzdan yetmiş beşi çıkardığımızda altı yüz elli beş santimetre kaldı. Yani kullanılan toplam kumaş miktarı bu arkadaşlar. Kumaşın uzunluğundan kalan kumaşın uzunluğunu çıkardık bakın. Bu kalan, e, kumaşın uzunluğunu çıkardıktan sonra altı yüz elli beşten iki yüz yirmi beş santimetresini, yani masa örtüsü için kullanılanı çıkardığımızda geriye dört yüz otuz santimetre, yani perde için kullanılan uzunluğu bulmuş olduk. Kullanılan kumaş uzunluğundan masa örtüsü için kullanılan kumaşın uzunluğunu çıkardık. Perde için kullanılan kumaşın uzunluğu dört yüz otuz santimetredir. Biz de zaten öyle bulduk. O halde problemin çözümü doğrudur. Bir başka problemimiz daha var. Bir köprü yapımı için üç metre altmış beş santimetre, bir metre yirmi santimetre ve iki metre yetmiş santimetre uzunluklarında çelik halatlar kullanıldı. üç tür çelik halat kullanılıyor. Köprü yapımında kullanılan çelik halatların toplam uzunluğu kaç santimetredir? Dikkat edelim, santimetredir. Bizden santimetre cinsinden istiyor arkadaşlar. Şimdi problemi çözelim. Problemde çelik halat uzunlukları farklı birimlerde ve farklı birimlerde verildiğinde tüm çelik halat uzunluklarını santimetre biriminden yazalım. Kullanılan çelik halatların uzunluklarını toplayalım. Şimdi birinci çelik halat üç metre altmış beş santimetre, üç metre üç yüz santimetre, altmış beş santimetre daha üç yüz altmış beş santimetre birinci halatın uzunluğu. İkinci çelik halat bir metre yirmi santimetre uzunluğundaydı. bir metre yüz santimetre, yirmi santimetre daha toplam yüz yirmi santimetrede ikinci çelik halatın uzunluğu. Üçüncü çelik halata baktığımızda iki metre yetmiş santimetre arkadaşlar. iki metre iki yüz santimetre, yetmiş santimetre daha iki yüz yetmiş santimetre olarak tüm halatların uzunluklarını ayrı ayrı santimetre cinsinden bulduk. Şimdi bize bu üçünün toplam uzunluğu soruluyor. Birinci çelik halat üç yüz altmış beş, ikinci çelik halat yüz yirmi, üçüncü çelik halat da iki yüz yetmiş santimetre. Üçünü topladığımızda toplam köprü yapımı için kullanılan toplam çelik halat miktarı yedi yüz elli beş santimetre olarak bulduk. Köprü yapımı için toplam yedi yüz elli beş santimetre çelik halat kullanılmıştır diyoruz. Şimdi çözümümüzü bir de kontrol edelim. yedi yüz elli beşten Üçüncü çelik halatın miktarını çıkardığımda iki yüz yetmiş santimetreyi çıkardığımda dört yüz seksen beş santimetre. O dört yüz seksen beş santimetreden de yüz yirmi santimetre uzunluğunda ikinci çelik halatın uzunluğunu da çıkardığımda geriye üç yüz altmış beş santimetre, yani birinci çelik halatın uzunluğunu bulmuş oldum. Birinci çelik halatın uzunluğu üç yüz altmış beş santimetredir. O halde problemin çözümü doğrudur. Şimdi arkadaşlar bu örnek problemler üzerinden konumuzu nasıl problem çözeceğimizi dinlemiş, anlamış olduk. Şimdi öğrendiklerimizi uygulayalım. Farklı problemleri bu sefer bizler çözelim. Birinci problemimiz Ferhat'ın boyunun uzunluğu yüz yirmi santimetre, Fatma'nın boyunun uzunluğu bir metre kırk üç santimetredir. Ferhat Fatma'dan kaç santimetre kısadır? Evet, bir verilenin diğerinden ne kadar uzun olduğunu, ne kadar kısa olduğunu, ne kadar büyük, ne kadar küçük, ne kadar çok, ne kadar az olduğu gibi sorularla karşılaşıyorsak hep farkı soruyordur. Yani çıkarma işlemi yapacağız demektir. Farklı birimlerde verilmiş arkadaşlar. Birisi yüz yirmi santimetre, birisi bir metre kırk üç santimetre. Önce bu e, verilenler arasında işlem yapabilmemiz için ikisini aynı cinsten yazmamız lazım. Ferhat'ın boyunun uzunluğu yüz yirmi santimetre, Fatma'nın boyunun uzunluğu bir metre kırk üç santimetre. Başka bir deyişle bir metre kırk üç santimetre yüz kırk üç santimetreye eşittir. Ferhat'ın ne kadar kısa olduğunu bulmak için Fatma'nın boyunun uzunluğundan Ferhat'ın boyunun uzunluğunu çıkaracağız. yüz kırk üçten yüz yirmiyi çıkardığımızda aradaki fark yirmi üç santimetredir. Dolayısıyla Ferhat Fatma'dan yirmi üç santimetre kısadır diye buluruz. İkinci sorumuz, bir top kumaşın uzunluğu iki metre elli santimetredir. Aynı zamanda ne demek bu? iki buçuk metre. Değil mi? üç top kumaşın uzunluğu sekiz metre kumaştan kaç santimetre kısadır? Bakın bize bir top kumaşın uzunluğunu vermiş. üç top kumaşın sekiz metre uzunluktan, sekiz metre kumaştan ne kadar kısa olduğu soruluyor. Bir top kumaşın uzunluğu iki metre elli santimetre. Bunu santimetre cinsinden yazacak olacak olursak iki metre elli santimetre eşittir iki yüz elli santimetre. üç top kumaşın uzunluğu ise üç tane iki yüz elli santimetre. Yani üç ile iki yüz ellinin çarpımı kadar. üç ile iki yüz elliyi çarptığımızda yedi yüz elli santimetre yapıyor. Yani üç top kumaşın uzunluğu yedi yüz elli santimetreymiş. Bize işte bu üç top kumaşın sekiz metre kumaştan ne kadar kısa olduğunu soruyor. sekiz metre kumaş demek sekiz tane yüz santimetre. sekiz yüz santimetre eder.
Yani sekiz yüz santimetreden ne kadar kısa olduğunu soruyor bize yedi yüz elli santimetrelik kumaşın. Bulmak için ne yapacağız? yedi yüz elli santimetre uzunluğundaki üç top kumaşın sekiz metreden kaç santimetre kısa olduğunu bulmak için çıkarma işlemi yaparız. sekiz yüzden yedi yüz elliyi çıkardığımızda sekiz yüz ile yedi yüz ellinin farkı elli santimetre kısadır. Ya da başka bir deyişle elli santimetre yarım metreye eşittir. Yarım metre kısadır da diyebiliriz. Bu soruyu da böyle çözdük. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Marangoz yaptığı bir çerçeve için bir metre on beş santimetre uzunluğunda çıta kullandı. Marangoz dört tane çerçeve yaptığında kaç santimetre çıta kullanır? Bir çerçeve için bir metre on beş santimetre uzunluğunda çıta kullanıyormuş. Yani bir metre on beş santimetre yüz on beş santimetre uzunluğunda çıta kullanıyor bir çerçeve için. Bizden dört çerçeve için kaç santimetre çıta kullandığını soruyor. dört çerçeve için dört tane yüz on beş santimetrelik çıta kullanır. Bulmak için ne yapacağız? dört tane yüz on beş santimetre kaç santimetre yapar? Bulmak için dört ile yüz on beşi çarpacağız. Bakın dört kere beş, yirminin sıfırı elde var iki. dört kere bir dört, iki de elde var altı, elde yok artık. dört kere bir dört, onu da yüzler basamağına yazdık. dört yüz altmış santimetre çıta kullanır. Bunu metre cinsinden de yazmak istersek dört yüz altmış santimetre, başka bir ifadeyle dört metre altmış santimetre çıta kullanır deriz. Dördüncü sorumuz. yedi yüz elli santimetrelik rafyanın iki yüz yirmi üç santimetresini Özge, iki yüz on dört santimetresini Arda kullandı. Kullanılmayan kaç santimetre rafya kalmıştır diye soruyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Tüm rafyanın uzunluğundan kullanılan rafya miktarlarını toplayıp çıkaracağız. Geriye kalan rafyayı, rafyanın uzunluğunu bulmuş olacağız. Evet, yedi yüz elli santimetrelik rafyanın Özge iki yüz yirmi üç santimetresini, Arda iki yüz on dört santimetresini kullanmış. Kalan rafya miktarı soruluyor. İkisinin kullandığı rafya miktarını toplayıp yedi yüz elliden, yani toplam rafya uzunluğundan çıkaralım. yedi yüz elliden çıkaracağız. İkisinin kullandığını topladığımızda Arda ile Özge'nin toplam kullandığı rafya miktarı iki yüz yirmi üç ile iki yüz on dördü topladığımızda dört yüz otuz yedi santimetre rafya kullanılmış. Toplam rafyanın uzunluğu yedi yüz elli santimetre idi. yedi yüz elliden dört yüz otuz yediyi çıkardığımızda da geriye üç yüz on üç santimetre rafya kalmıştır. Bize de zaten bunu soruyordu. Bunu metre santimetre cinsinden ifade edecek olursak üç metre on üç santimetre rafya kalmıştır da denilebilir.
Evet, dersimizin son problemi arkadaşlar. altı metre uzunluğundaki bir telin iki metre kırk santimetresi kesilip kalan kısım altı eşit parçaya bölünmüştür. Eşit parçaların uzunlukları kaç santimetredir? Evet, bir tel var. Telimizin uzunluğu altı metre. Bu telin bir ucundan iki metre kırk santimetresi kesiliyor. Geriye kalan kısım ise altı eşit parçaya bölünüyor. İşte o altı eşit parçanın her birinin kaç santimetre olduğu soruluyor. altı metre telin iki metre kırk santimetresi kesilmiş. Kalan kısım altı eşit parçaya bölünmüş. Eş parçaların uzunlukları soruluyor. Şimdi altı metre tel ne demek? Bunu santimetre cinsinden yazacak olursak altı tane yüz santimetre, yani altı yüz santimetreye eşittir altı metre tel. altı yüz santimetre uzunluğundaki telin kesilen miktarı da ne kadarmış? iki metre kırk santimetresi. iki metre kırk santimetresi iki yüz kırk santimetresi kesiliyor. Bu kesilen miktarı ne yapacağız? Çıkararak telin kalan kısmını bulacağız. altı yüzden telin toplam uzunluğundan kesilen miktarı yani iki yüz kırk santimetreyi çıkardığımızda geriye üç yüz altmış santimetre tel kaldığını buluyoruz. Bitti mi işlemimiz? Hayır, biz kalan miktarını bulduk. Şimdi ne olmuş? Bu kalan miktarda üç yüz altmış santimetre uzunluğundaki telde altı eşit parçaya bölündüğünde altı eşit parçaya bölünmüş, bize her parçanın kaç santimetre uzunluğunda olduğunu soruyor. Bu üç yüz altmış santimetre uzunluğundaki teli altı eşit parçaya bölündüğünde her parçanın uzunluğunu bulmak için üç yüz altmışı altıya böleriz. üç yüz altmışı altıya böldüğümüzde bakın kolay bölme yapabiliriz. üç yüz altmışın sağındaki sıfırı görmeyelim. otuz altının içinde altı, altı defa var. Bölünenin birler basamağındaki sıfırı şimdi bölüme eklediğimizde kaç santimetre olduğunu bulduk? altmış santimetre olduğunu bulduk. Demek ki her bir parçanın uzunluğu altmış santimetre uzunluğunda olurmuş. Böylelikle problemimizin çözümüne ulaşmış olduk. Dersimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.